Ay gün boyunca Yay burcunda ilerliyor. Bu da bizi daha özgürlükçü, maceraperest ve iyimser kılıyor. Öğrenme, seyahat, keşif ve sosyal paylaşımlar ön planda. Ancak abartıya, düşünmeden konuşmaya ve gereksiz risklere dikkat. Koç bugün yeniliklere açıksınız. Seyahat planları, eğitimle ilgili kararlar veya ilham verici sohbetler gününüzü renklendirebilir. Ancak düşünmeden harekete geçmeyin. Boğa finansal konular öne çıkıyor. Ortak yatırımlar, alacak verecek hesapları veya miras gibi meselelerde gelişmeler olabilir. Fazla inatçılık zararlı olabilir. İkizler ikili ilişkilerde önemli konuşmalar gündeme gelebilir. Partnerinizle geleceğe dair planlar yapabilirsiniz. Açık iletişim kazandırır. Yengeç detaylar ön planda. Sağlık kontrolleri, iç planları ve günlük rutininiz önem kazanıyor. Küçük aksiliklere takılmayın, çözüm sizde. Aslan aşk, eğlence, yaratıcılık. Bugün sahne sizin. Duygularınızı ifade etmekten çekinmeyin. Yine de kibirli görünmemeye dikkat. Başak ailevi meseleler ön planda. Evle ilgili düzenlemeler ya da aile bireyleriyle yapılacak konuşmalar sizi duygusal olarak etkileyebilir. Terazi iletişim trafiğiniz yoğun. Kısa yolculuklar, arkadaş buluşmaları ya da dijital projeler sizi canlı tutabilir. Ancak sözlere dikkat. Akrep gelir gider dengenize dikkat etmelisiniz. Değer verdiğiniz şeyler ve maddi hedefleriniz arasında denge kurmaya çalışın. Yay burcunuzda bugün her zamankinden daha enerjik ve dikkat çekici olabilirsiniz. Yeni kararlar almak, kendinizi ortaya koymak için harika bir gün. Oğlak içe dönük bir gün olabilir. Eski defterler açılabilir. Yalnız kalmak, yazmak, düşünmek iyi gelir. Rüyalarınıza dikkat. Kova sosyal çevrenizde temas halinde olacaksınız. Projeler, ekip çalışmaları ve arkadaşlar gündemde. Gelecek planlarınızı netleştirin. Balık kariyerinizle ilgili fırsatlar doğabilir. Üstlerinizle görüşmeler, dikkat çekeceğiniz sunumlar gündeme gelebilir. Kararsızlıktan kaçının.